Kimseden korkmadan, çekinmeden, sözümüzü sakınmadan hakkı ve hakikate haykırdık. Bizim için dünyanın neresinde bir mazlum, bir mağdur, bir garip varsa yardımına koşmak, zulme karşı elimizle, dilimizle, kalbimizle mücadele etmek hem dini bir vecibe hem de milli bir vazifedir. Rabbim bizlere ecdattan miras aldığımız bu hasleti yeni nesillere daha da güçlü bir şekilde aktarmayı nasip etsin diyorum. Yine Mersin'i yakından ilgilendiren bir diğer gelişme, terör örgütü P K K'nın feshedilmesini, silahlarının teslim edilmesini ve militanlarının dağıtılmasını hedefleyen gayretlerdir. Cumhur İttifakı ortağımız Sayın Bahçeli'nin konuyu gündeme getirmesiyle başlayan gelişmeler nihai aşamasına yaklaşmaktadır. Bölücü örgüt şayet elebaşının çağrısını dinleyip gereğini yerine getirirse, siyasi uzantısı da üzerine düşenleri yaparsa bunun kazananı seksen bir vilayeti ve seksen beş milyon ferdiyle tüm Türkiye olacaktır. Eğer örgüt çağrıya uymayı reddeder, siyasi uzantısı da ipe un sermeye kalkarsa biz zaten başarıyla yürüttüğümüz operasyonlarımızla meseleyi kendi mecrasında çözeriz. Tercihimiz ülkemizin kırk yılına, on binlerce canına, yüzlerce milyar dolar kaynağının heba olmasına yol açan bu meselenin suhuletle, samimiyetle, kalıcı ve kati bir şekilde tarihe karışmasından yanadır. Bununla birlikte merhum Akif'in yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum, kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum mısralarındaki mesajını da kimse unutmasın. Bölücü terör belası öyle veya böyle bertaraf edilecektir. Elbette kahraman şehitlerimiz her türlü hesabın üzerindedir. Herkesin takip ettiği üzere tüm çalışmalar şehitlerimizin aziz hatıralarına, şehit yakınları ve gazilerimizin hassasiyetlerine en küçük bir halel getirmeyecek şekilde yürütülmektedir. Buradan tekrar hatırlatmak isterim ki gerek ülke içinde, gerek bölgemizde, gerekse dünyada attığımız her adımın bir gayesi vardır. Bu da ülkemizin Türkiye yüzyılına, Geçmişin tüm sorunlarından arınmış, yüklerinden kurtulmuş, mevcut imkanlarını en üst düzeyde kullanan, hedeflerine kararlılıkla yürüyen bir devlet olarak girmesidir. Artık yeni hayaller kurma, yeni projeler hayata geçirme, yeni şeyler söyleme, yeni adımlar atma vaktinin geldiğine inanıyoruz. Biz bölgede istikrar istiyoruz. Güvenlik istiyoruz. Huzur ve refah istiyoruz. Biz Türkler, Araplar, Kürtler olarak hep beraber kazanalım, hep beraber kalkınalım istiyoruz. Bizimle bu yolda yürüyecek herkese kollarımızda, kapımızda, yüreğimizde açıktır. Zihinlerinin gerisinde başka hesaplar olanlar da hiç kusura bakmasınlar. Artık kimseye bunları yutturamazlar. Kimseyi kandıramazlar. Kimsenin zihnini ve kalbini bulandıramazlar. Dünya düzeni siyasi ve ekonomik olarak yeniden kurulurken Türkiye'yi bunun dışında tutmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. Türkiye yüzyılı kervan olarak yola revan olmuştur. Bu kutlu yürüyüşe katılan katılır, katılmayanın yolu açık olsun. Biz ülkemizi en güçlü devletler, milletimizi en güvenli, huzurlu, müreffeh toplumlar seviyesine çıkarmadan durmayacağız, dinlenmeyeceğiz, geriye dönüp bakmayacağız. Yüzümüz hep geleceğe, ileriye, ufka dönük olarak mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Antalya ile Mersin'i birleştirecek Akdeniz Sahil Yolu projesini hayata geçiriyoruz. Şu ana kadar yolumuzun dört yüz dört kilometresini tamamladık. Mevcut dört yüz seksen üç kilometrelik güzergahta on saatlik seyahat süresini yedi saate düşüreceğiz. Çeşmeli Kız Kalesi otoyol projemizi de süratle tamamlayarak iki buçuk saatlik seyahat süresini on sekiz dakikaya indireceğiz.
Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren projemizi başlattık. Yapımına hızla devam ediyoruz. Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep arası altı buçuk saat süren seyahat süresini iki saat on beş dakikaya düşüreceğiz. Ayrıca Çukurova Uluslararası Havalimanı bağlantısını hayata geçiriyoruz. iki bin yirmi dört yılı içerisinde Anamur Feribot ve Deniz Uçağı iskelesini hizmete alarak ülkemizin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne en kısa yoldan ulaşım sağlayan beşinci kapısını açtık. yüz elli adet yat kapasiteli Mersin Aydıncık Yat Limanı'nın altyapı çalışmalarını bu yıl içerisinde tamamlayıp üst yapı işlerine başlayacağız. Ülkemizin elli sekizinci havalimanı olan Çukurova Uluslararası Havalimanı'nı on Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde hizmete açtık. Havalimanımız açıldığı günden bu yana yaklaşık iki milyon yüz bin yolcuya hizmet verdi. Tarım ve ormanda Değirmençay Barajı'nın Alaköprü ve Pamukluk sulaması ikinci etabımın yapımına devam ediyoruz. Mersin'de teşviklerimizle tamamlanan bin yüz seksen beş özel sektör projesinde doksan üç milyar lira yatırım gerçekleşti. yirmi üç bin kişilik istihdam sağladık. Enerjide yılda otuz beş milyar kilowatt saat elektrik üretecek Akkuyu nükleer güç santralimizin yapımı devam ediyor. Santralin tüm reaktörleri kısım kısım iki bin yirmi sekize kadar hizmete girecek. Rabbim ömür verdikçe Mersin için çok daha fazlasını yapacağız. İlk kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. AK Parti'ye ve davamıza emek vermiş kardeşlerime teşekkür ediyorum. Yeni yönetime başarılar diliyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer divanı davet ediyoruz. Buyurun. İşte AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz. Teşekkürler Mersin.